Kadir! İhtiyar! Çıkıyoruz çabuk!
Madem boşanmayacaktın, kağıtları neden imzaladın?
Yoksa yine
Yanlış zamanda yanlış adama aşık oldun.
Abin sevdiğimi elimden aldığı gibi ben de sevdiğini elinden alınca ne yapacaksın göreceğiz.
Uğur Bey de çok güzel ilgileniyor Alya'yla.
Demir sana yaptığı teklifi babana da söylemiş. Bal gibi oğluma kıyacaklar. Tırsır.
Uzak Şehir'in yeni bölümü bomba gibi geliyor. Cihan ve Alya'nın aşk sahnesini daha fazla görmek istiyorum diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Uzun zamandır beklediğimiz o an nihayet gerçekleşiyor ve Cihan, Alya'ya olan hislerini daha fazla saklayamıyor. Evet, sonunda Cihan, Alya'yı öpüyor ve bu sahne izleyicilerin aklından uzun süre çıkmayacak gibi görünüyor. Sade ama derin anlamlar barındıran bu an, iki karakterin de iç dünyasındaki fırtınaları gözler önüne seriyor. Bayramdan sonra ekrana gelecek yeni bölümde bu büyük gelişmenin yankılarını izlemeye devam edeceğiz. Alya ve Cihan arasındaki ilişki artık eski durağan halinden çıkıyor ve giderek daha da hızlanıyor. Şimdiye kadar herkesin aklındaki "Acaba aralarında bir şey olur mu?" sorusu yerini "Peki nasıl bir ilişki olacak?" merakına bırakıyor. Sizce Meryem ortaya çıkacak mı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.